Çünkü sen çok sevdiğisin. Sevdiler İnci. Senden ikinci dileğim. Yım babamı tıyırı yapma. Bir babamız teyzesi olması gerekmiyor. Sevdiler İnci. Pembe yapmıştım. İşte pembe olsun diyor. İkinci yol. Bütün yolları okuyalım. Sevdiler İnci. Senden ikinci dileğim. Son babamı tövbe etmek istiyorum. Ve senin için baban olması sevdiler diyorum. Sevdiler. İnci senden ikinci diye sana affediyorum. Baba basında kalmış mı? Tamam, tamam. İkinci dayım senden ikinci diye. Boş ince. Senden ikinci diye boş.